Hadi birlikte yanardağ pastası yapalım. İki katlı pandispanyamızı açıyoruz. Kekimizin alt kısmını pasta standına koyup bir bardak sütle ıslatıyoruz. Daha sonra krem şantimizi hazırlıyoruz. Bir bardak sütümüzü ekledik. Bir güzel çırpıyoruz koyu kıvama gelene kadar. Daha sonra krem şantiyi kenara alıp 2 adet muzumuzu bu şekilde dilimliyoruz. Dilimlediğimiz muzlarımızı krem şantinin içine alıyoruz. Daha sonra bir paket lupuyu, ben karamelli olanı tercih ettim. Hepsini bu şekilde küp küp dilimleyip onları da krem şantimin içine dahil ediyorum. Krem şanti, muz ve halleyleri bir güzel karıştırıyoruz. Daha sonra sütle ıslattığımız pandispanyamızın üzerine karışımımızı bu şekilde koyuyoruz. Daha sonra kekimizin üst kısmını 8 parça olacak şekilde bölüyoruz. Siz isterseniz daha ince parçalar da yapabilirsiniz. Sonra süte bulayıp ben dış kısmının Hindistan cevizli olmasını istediğim için Hindistan cevizine buladım. Pastamız bu şekilde oluyor. Daha sonra üzerine çikolata sosu döküyoruz. Bu kadar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın canlar.